Gelecek nesillere yaşanılası bir dünya bırakmak isteyen Kibar Holding bünyesindeki Assan Alüminyum'un iki bin yirmi beş sürdürülebilirlik stratejisinde yer alan otuz altı hedefinden biri biyoçeşitliliği korumak. Ülkemizdeki otuz endemik türün yok olma tehlikesinden yola çıkan Assan Alüminyum, ilk olarak iki bin on dokuzda Kocaeli Üniversitesi Biyoloji Bölümü işbirliğiyle Mavi Yıldız çiçeğini laboratuvar ortamında çoğaltarak yaşam döngüsüne kazandırdı. Haziran iki bin yirmi ikide ise projenin ikinci ayağı olan kum zambakları ekosisteme döndürüldü. Firmanın yerleşkesinin bulunduğu Kocaeli'ye özgü endemik ve nesli tükenmekte bir tür olan iki yüz tane kum zambağı doğaya aktarıldı ve yüzde doksanından fazlası hayatta kaldı. Koparmanın cezası yüz kırk bin lira olan kum zambaklarının doğaya dönüşüne ve bitkinin yok olma tehlikesine dikkat çekmek için haber yansımalarında bitkiyi tehdit eden davranışlar vurgulanarak kamuoyunda farkındalık yaratıldı. Lansman döneminde Zorlu P S M prodüksiyonlarından Kum Zambakları isimli bir oyunun tanıtımları ortaya çıktı. Bu tesadüfü bir iletişim fırsatına çeviren Assan Alüminyum, oyuna sponsorluk kararı alarak sanatın birleştirici, doğanın iyileştirici gücünü desteklemiş oldu. Oyun öncesinde buluşulan basın mensuplarıyla farkındalığın ve bilincin arttırılması yönünde önemli bir adım atıldı. Sezon boyunca yirmi sekiz kez sahnelenen oyunu yaklaşık beş bin altı yüz tiyatro sever izledi. Projeyle ilgili kitapçıklarsa salonda ücretsiz olarak izleyiciyle buluştu. Projenin iletişim çalışmalarında on dört yazılı haberle bin beş yüz doksan yedi sütun santimetrelik alan ve dört milyonu aşkın erişim elde edildi. İnternette yüz on yedi sitede yansıma buldu. Çamkonak'taki kum zambakları iki yıl içinde çiçek açacaklar.